İşte e, Cezayir'e satılmış ve şu anda e, Cezayirli arkadaşlarımız maalesef e, bu fırınlarda çalışıyorlar ve hastalanıyorlar.
De Dietrich makinaları yirmi yıldır Cezayir'de. Sıra Cezayir'deki işçilerde. Yıllarca emekli olup vatana dönmeyi hayal edenler bu yüzden sağlık hizmeti alabilmek için buraya kenetleniyor. Yıllar içinde çoğu hasta bakıma ve ilaca muhtaç hale geliyor.
Babamın e, tam dört yılı kalmıştı emekli olmak için. Babam elli altı yaşında vefat etti. E, hayali de şuydu, e, emekli olup tabii bütün e, Türk vatandaşları gibi köyüne dönüp ve e, köyünde öğretmen e, olduğu köyüne bir kütüphane açmak, e, ilkokula yardım etmek, oradaki öğrencilerle ilgilenmek, hayali buydu yani. Babamın yapabilmediği şeyleri biz yapmak istiyoruz ve köyümüze inşallah o kütüphaneyi açacağız.
Hangi köy?
Başak Köyü, Malatya Hekimhan.
Nurcan'la beraber babasının otuz yıl çalıştığı fabrikanın önünden geçtik. Çekim izni istemiş ama reddedilmiştik. Fabrika bir aristokrata aitti. Reichshofen'e damgasını vurmuş bir Alsaslı. De Dietrich şatosu şimdi fabrikanın yönetim yeri. Nurcan ve ailesi bir yanda, bir yanda koca Dietrich sülalesi.
Bizim işte aile doktorumuz vardı, çok yakın bir aile doktorumuz. Ve biz e, Döditri şirketini mahkemeye vereceğimizi söyleyince dedi, e, siz e, yani ne yaptığınızın farkında mısınız? Böyle büyük bir şirketi hiç mahkemeye e, yani nasıl verirsiniz?
Nurcan'ın babası nadir bir örnek değildi. Nurcan bizi bir adı da Türk Vilya olan Bişvili'ye götürdü. Kasabanın tamamı Türktü. Sokaklarda yılları çalışarak geçmiş ve çoğu sağlığını kaybetmiş babalarla karşılaştık. Anneler eğer hastalanmamışlarsa meyve bahçelerinde gündelik işçi olarak çalışmaya gidiyorlardı. Onları göremedik. Gençlerin çoğu işsizdi.
otuz üç senedir şuradayım ben. otuz üç senedir. Bişviller'de, şu, şu olduğum yerdeyiz yani. Ben İstanbul'da kalıyordum. on yedi sene İstanbul'da kaldım. İstanbul'dan buraya geldim yani. İstanbul'da da doğru dürüst belli başlı bir işimiz yoktu ama huzurumuz, para kazanma durumum benim buradan çok iyiydi. Ben şu memlekete gelirken yetmiş üçün beşinci ayın dördünde buraya işbaşı yaptım. Benim bankaya otuz beş bin lira Türk parası koydum geldim dedim. otuz üç senenin içinde ben hesabını yapıyorum. Burada bu parayı kazanmadım. Emekli ben hastalık nedeniyle işten ayrıldım. Hastalık problemi vardı. Vallahi benim bir içeride bir leke buldular akciğerde. Akciğerde, akciğerde. Bunu Ne kanser dediler, ne başka bir hastalık dediler. Bunu şöyle yönlendirdiler bana yani yapılan te- tedavilerde. Dediler yani kronik bronşit. Kronik. Ben Piplik'te çalışıyordum, yol işlerinde. Doktor bana, ben hastaneye vardığım vakit, gerçi üç hafta kaldım ben hastanede. Ee, ne iş yapıyordunuz, ne kullanıyordunuz dedi. Ben dedim biz yaptığımız işleri böyle anlattım. Kol kullanıyor muydunuz dedik. Biz devamlı kol kullanıyorduk.
Kullanmıştı.
Kol yani borular birbirine
İnşaat tutkalı yıllar içinde ciğerlerini sarmıştı. Sakata çıkmıştı.
kol, kol diyorlar.
Bazıları o kadar şanslı olamıyordu.
Babalarımız, amcalarımız hastalıklarını doktor e, e, aracılığıyla ispat etseler de maalesef iş doktorlarının e, daha kabalık e, e, yönüyle e, ispat ettiremiyorlar. Çünkü iş doktorları e, çalıştın diyorlar.
Onlar kentin içinde dolaşan görünmez adamlardı. Büyük kilisenin önünden turistlerin ve yerel halkın arasından iş tulumlarının içinde yorgun ve bezgin geçerlerdi. Kentin uzak köşelerine giderlerdi. En çok onlara selam vermemize şaşırdılar. Görünmez olduklarına o kadar inanmışlardı ki. Sadece Fransızlar değil, burada yaşayan, çalışan, üniversiteli Türkler de onları görmezlerdi. Onlar en diptekilerdi. Selman mimarlık öğrencisi. Öğrencilerle göçmenler arasındaki perdeyi anlatıyordu.
Bir Fransızla işte farklı alanlarda e, muhabbet edebiliyorsunuz belki. Fakat e, hani ne kadar da arkadaşlığınız iyi düzeyde olmasa ama bir Türk ile burada veya bir gurbetçi ile o kadar fazla bir ilişki kuramayabiliyorsunuz.
Aynen.
Öğrenciler daha çok e, Fransa'da olanları bildiğimiz işte İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de Fransız kolejleri mezunu olan e, Türkiye'deki e, az çok maddi durumu yerinde olan insanların çocukları bu insanlar.
Hı hı. Hı. Çocukları.
Evet.
Belki de o yüzden Türkiye'deki aydın halk uçurumu buraya da yansımıştı. Göçmen çocuklarının da şikayetleri vardı.
Sosyeteden gelmeyiz gibi. Siz burada köyden geldiniz, burada büyüdünüz belki ama
Ha biz sizle... Yani aynı millet içinde nasıl bir ayrım var değil mi? Ne kadar enteresan bu.
evet, ben de fark ettim. Yani tanıyamıyoruz bile.
Benim de hemen. Mesut, Hamit, Güler ve diğerleri. Bir öğle vakti kırık dökük kelimelerle ayaküstü dertleşiyoruz. Maraş'tan gelmişlerdi. Gece gündüz demeden bu döner dükkanının kirasını denkleştirmeye ve çoluk çocuğa bakmaya çalışıyorlardı. Güler ya, kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Vallahi on üç senedir. Ne yapacağım?
Dönmeyi düşünmüyor musun Türkiye'ye?
E, dönmezse çocuklar burada, hani şey kim olsa ben döneceğim. Çünkü rezillik. Gece gündüz çalış çalış çalış.
Vallahi gel dön ya, rahat et. Ailenin en büyüğü dükkanın önünde torunuyla ilgileniyordu. Diğerleri öğle servisinin yoğunluğunda kanter içinde çalışıyorlardı. Haftanın yedi günü ve günün uyku dışı her saati.
Karın tokluğu.
Buraya çevrede çalışan Türkler de uğruyordu. Buruk konuşuyorlar.
Ya çok monoton.
Neler yapıyorsunuz?
Ya her gün sabah işe robot gibisin aynı. Hiç değişen bir şey yok yani. Her günün aynı yani.
İnsan hakları olarak sıfır.
Bir örnek ver, ne mesela?
Örnek olarak misal hiç acımaylar yani. Öyle bir ufak bir suçta yani.
Bir de böyle çok suç durumu da oluyor burada, değil mi?
tabii, Ufak suçta bir af yok, bir şeysi yok, ne bileyim.
Yani kimse buraya özenmesin.
Evet.
Ama çok özenildi.
Yok, yok yani hiç alakası. Yani şuradan yani hepimiz yani hepimiz bu da aynısı, ben de aynısı. İzine gidiyoruz. Buradan izine gidenlerin hepsi zannetmesin ki kendi parasıyla gidiyor. Hepsi Krediyi çekiyor.
evet. Kredi.
Bankadan kredi alıyorlar yüzde yedi sekiz faizle. Altlarını arabasını arıyor. Gidiyorlar para yiyorlar. Ondan sonra gelip onu burada beş altı sene ödüyorlar.
Irkçılık var. Yani bir e, Fransız bizi hiç insan yurduna koymuyor.
Koymuyor.
Koymuyor hiç.
Işıl Gaşe kafaların değişmesi lazım diyordu.
Tabii ki bir takım kanunların var olması lazım. Ayrımcılığın yasaklanması lazım. Irkçılığın yasa dışı edilmesi lazım.
evet.
Bu kanunların, Bu kanunların var olması lazım.
Irkçı kapatılması lazım.
Bu bir şey, bu hukuk.
Hı hı. Hı hı.
Ama hiçbir zaman ırkçılık öyle bir konu ki sadece yasayla ve hukukla e, Önlenemiyor.
önlenemiyor.
İnsanların kafasını da değiştirmek lazım.
Hı hı.
Kafalarının içinde ve bunun için tabii ki eğitim.
Hı hı.
Eğitim, konuşmak, gözleri açmak.
Ama gözler ve zihinler kolay açılamıyordu. Avrupa acilen yüzlerce yıllık ön yargılarından kurtulmalı, demokratik yasalar yapmalı ve yasaları uygulamaya sokmalıydı. Avrupa İnsan Hakları Komisyonlarının Türkiye'ye en çok dayattığı konulardan biri de kadın hakları. Türkiye'de kadınların sosyal, kültürel, ekonomik koşullarında iyileştirme isteniyor. Ama acaba insan haklarının merkezi Avrupa bünyesindeki sorunlara ne kadar çözüm bulunabiliyor? Fransa'da her dört günde bir, bir kadın eşinin uyguladığı şiddet sonucu ölüyor. Her biri değişik kesim, yaş ve sosyal statüden olan kadınların yüzde onu şiddete maruz kalıyor.
Eşim tarafından şiddete maruz kaldım.
Ne, nasıl bir şiddetti? Yani ne, kocan nereli?
Fransız.
Ha, Fransız. Aa, ne gibi bir violans söz konusu?
Evden çıkma yasağı, tokat, yumruk.
Ne iş yapıyor? Evet, travail.
İnşaat.
Sana göre niye Jessica şiddet vardı evde?
Aile sorunları. Kayınvalidem ufak bir sorun çıkınca hemen yükleniyordu.
Peki yani niye Jessica oraya gitmedin, annenin yanına falan da buradasın?
Kalabalık bir aile olduğumuz için orada yer yoktu.
Yoksulluk, küçücük evler içine sığışan birkaç aile ve çözümsüzlüğün getirdiği şiddet Fransa'nın birçok kenar kent ve kasabasında büyüyen bir sorundu. Strazburg'da Türk göçmen ailelerde dışlanmanın getirdiği sonuçlarla boğuşuyorlardı. Gül ithal gelinlerden biri. Anlaşamadığı eşinden ayrılmış, o da Home Protestan'a sığınmıştı.
Dayak sokakta.